Güzel, iyi diye.
Tamam.
Evet. Ceviz ağaçlarına başladık. Nerede başladık abi? Çağlayan Çataloluk köyünde başladık. Yaklaştık şimdi şöyle. Dilcikli İngiliz aşı. Anaçta yatağımızı açtık. kırk beş derece gibi. Aynı şekilde karşılığını da açtık. Hemen kısa hızlı anlatalım. Zaten YouTube kanalında bir sürü videomuz var. Buradan da ortanın az yukarısı bir iki, iki milim mesela, tamam mı? Açtık çentiğimizi. Aynı şekilde bak tam orta değil, az yukarıdan açtık ve bakın bak şuraya iyi yaklaştır. Bir tarafının sıfır olması genelde yeterli dilcikli de. Burası da uydu zaten, uyuştu. Hafiften bir tık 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 tık. Bitti. Şimdi bunu direkt saracağım ben. Normalde yılanvari sarım yapıyorduk. Şöyle bir şeyimiz yok. Talaş tozu yok. Buradaki mevzu hava almayacak. Bir de şu alt taraftan bir şey açacağız. Ağlama kanalı. Hatta onu da hemen şu kenardan bir yerden küçük bir şöyle çentik verirsek yeterli. Bakın şu şekilde. O da tamam. Evet. Başladık. Hava almayacak şekilde. Evet, olay budur. Bir de cevizde ne yapıyorduk? Şimdi alttan şöyle bir iki, iki üç yerden çapraz ağlama kanalı açalım. Yani acı suyu atsın şu şekilde. Olay tamam. Buraya da su tut veya artık. Evet Doğan abi, sen de şimdi yongalı şu taraftan getir bakalım. Şunu da yapabilirsin. Diğer dala da yongalı atacağız. Tam şuradan getir. Biraz daha derin. Heh, güzel. Bak tam göster.
Evet. Dur abi, bırak. Ha, tamam bak. Şeyine kadar. Heh, tamam. Hemen hemen denk gelmiş.
Az aşağıya, aşağıdan az bir şey kesek.
Ha, şimdi şuradan da şöyle kestik mi? Tamam.
Hı.
Evet, şeyini de açtık. Evet. Şu ucunu açtım değil mi? Güzel. Az daha az. Bir dakika. Tam olacak. iki milim daha. Tamam. Yongalı göz aşı. Tamam.
Sar hocam.
Yongalı'da da üstten başlıyorduk. Niye başlıyorduk üstten? Alttan başladığımız zaman yukarıya kaydırıyor. Üstten başladığımız zaman aşağıya tam birebir sıkıştırıyor. Bundaki kural da üstten başlanacak. Yine aynı şekilde hava almadan, evet, şimdi şöyle aldık. Buradan tekrar şuradan şöyle bir hemen hemen bak hiç şey bırakmıyoruz. Şuradan aldık tekrar bir de şöyle çapraz aşağı doğru, yani boşluk mümkün mertebe bırakmıyoruz. Şunu tam sarayım da kısa geldi.
Bantımız yetmedi.
Sıkıntı yok. Şurada bir yarım vardı, onu kurtarır. Artık bağlayacağız zaten. Yongalı göz aşı.
Buraya da şöyle kesek.
Al. Evet. Bitti.
Şimdi bitti.
Bir tane daha atabiliriz de gerek yok.
Yok, gerek yok.
Bu arada normal cevize, adi cevize pikan cevizi yaptık. Tamam. Geçen yıl Urfa'da yapmıştık. Pikan cevizi, normal cevize çok güzel oldu. Evet, olay budur.
Şuna.
Onu alalım.